Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Geçtiğimiz hafta çok yoğun bir haftaydı. Sürprizlerle doluydu. İşte hafta sonu da yine böyle karışık haberler var. Özellikle yurt içinde. Bunların hepsine bakacağız. Altında, gümüşte beklentilerimiz ne, ne yapmamız gerekiyor? Fırsatlar var mı? Varsa ne gibi fırsatlar var? Bunlara bakacağız. Genel bir değerlendirme olacak. Tabii hafta içinde günlük gelişmelerle yine yorumlarımızı yaparız. Öncesinde bir önceki videomda yorumlarla yapmış olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Bundan böyle yine hep birlikte kazanmaya devam edeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Kısaca geçtiğimiz hafta neler olmuştu bir hatırlayalım isterseniz. Borsa tarafından başlayalım. on bin seviyesinin üzerine çıkıp burada kalıcı olmasını bekliyorduk. Beklediğimiz gibi olmadı. Yine kar satışları geldi ama e, bulunduğu seviye itibarıyla yükselişlere açık bir yerde. Biliyorsunuz ben ilk kademe alımımı yapmıştım. on bin seviyesini geçince bir kademe daha, on bin iki yüz seviyesini geçip kalıcı olunca da üçüncü kademeyi alarak e, borsadaki pozisyonumu tamamlayacaktım. Şu anda hala birinci kademede bekliyorum. Altın tarafında neler oldu? Ons tarafından gidelim. Hep rekorlar kırdı arkadaşlar. Her gün üst üste rekorlar kırdı. Özellikle Fed'in elli baz puan faiz indirmesiyle birlikte altın ve gümüşte sert yükselişleri gördük. iki bin altı yüz yirmi iki dolardan kapattı. Eğer ki çok önemli bir şey yapmayacaksanız, yatırım yapacak herhangi bir yeriniz yoksa, işte ev alacağım, araba alacağım, arsa alacağım vesaire, başka bir yere geçeceğim, işte ben borsayı çok uygun gördüm oraya geçeceğim, şu yapacağım, bunu yapacağım demeyecekseniz eğer, e, altın tarafında olduğunuz yerde kalıyorsunuz arkadaşlar. Yeni alım yapmak için de buralar tepe seviyeler arkadaşlar. Biliyorsunuz hiçbir şey zirveden alınmaz. Zirve yapan bir enstrüman düzeltme yapmaya mahkumdur. Ama bugün ama yarın bir düzeltme olacağı kesin. Eğer alım yapacaksanız bunu beklemeniz sizin menfaatinizedir. Eğer ki tabii ki uygun görürseniz. Belki de siz ben buradan alayım artık hiç bu düşmez diyebilirsiniz. Ama sonuçta böyle olmadığını da görebilme ihtimaliniz yüksek. Gümüş tarafında gümüş otuz bir dolar on yedi sentten kapattı. Burada da yüzde bir nokta yirmi dört bir yükseliş gördük. Aynı şekilde altın için söylediklerimiz gümüş için de geçerli. Burada da takip edeceğimiz seviyeler otuz doların altına gelmediği sürece e, düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyoruz. Kaldı ki gümüşte altından daha ivmeli yükselişleri de bekliyoruz arkadaşlar. otuz iki seviyesinin, otuz iki dolar seviyesinin üzerine çıkmasıyla yükselişlerin daha da ivmelenmesini bekliyoruz.
otuz iki doların üzerinde kalıcı olmasıyla birlikte kırk dolarların yolu açılmış olacak. E, bir de rasyoya bakalım isterseniz arkadaşlar. Altın gümüş rasyosu seksen dört nokta on ikilerde hala yüksek bir seviyede. İlkin seksen iki seviyesine, ardından da seksen seviyesinin altına gelmesiyle birlikte tüm kıymetli metallerde başta gümüş olmak üzere yükselişleri bekliyoruz. Tabii ki altının öncülüğünde altın da yükselecek, diğer metaller e, altından daha ivmeli yükselecek ve böylelikle rasyonun aşağı gelmesiyle birlikte seksenin aşağısına gelmesiyle birlikte yükselişleri göreceğiz. Dolar T L tarafına bakalım arkadaşlar. Dolar T L otuz dört lira sıfır dokuz kuruş seviyesinde kapattı haftayı. Tabii artık otuz dördün altına gelmiyor. Çok hafif de olsa yükselişleri görüyoruz. Merkez Bankası'nın elinin rahat olduğunu görüyoruz. İşte bunun en önemli sebeplerinden biri faizlerin yüksek tutulması ve bunun sonucunda da carry trade için hala cazip bir durumun oluşuyor olması. İşte carry trade pozisyonlarının bu kadar rahat bir şekilde gelişmekte olan ülkelere ve farklı enstrümanlara yayılmasının bir diğer cesaret verici sebebi de biliyorsunuz geçtiğimiz cuma günü Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası faizleri sabit bırakmıştı arkadaşlar. Faizlerde bir artış görmedik. B O J'da, Japonya Merkez Bankası'nda. Bu da carry trade pozisyonlarına yaklaşık bir ay kadar daha rahat nefes alma imkanı verdi. E, şimdi gelelim bizim carry trade pozisyonlarının durumuna. Yabancı yatırımcıların swap pozisyonu on üç Eylül haftasında üç nokta bir milyar dolarla hızlı artış gösterdi. on üç Eylül haftası itibarıyla yabancı yatırımcıların Türk bankalarıyla yaptığı swap miktarı yirmi bir milyar dolarla yeni zirvesini gördü. Ve gördüğünüz gibi böyle bu sıcak paranın kısa vadeli de olmuş olsa bu sıcak paranın ülkeye girmesi Merkez Bankası'nın e, dolar T L kuruyla ilgili mücadelesini de kolaylaştırıyor arkadaşlar. Fakat bunun çok uzun süreli bir gideri olmadığını hep söylüyoruz. Ekim ayı ile birlikte bir düzeltmenin, bir e, ayar çekilmesi, yani biraz amiyane tabirle bu kura bir ayar çekilmesi gerekiyor. Çünkü bunun çok uzun süreli gideri olmadığını daha önceleri de uzun uzun konuştuk arkadaşlar. E, dün bir video yayınladım arkadaşlar. Bu e, konut kredileriyle ilgili e, Ziraat Bankası'nın yeni bir kampanyasıyla ilgili. Biliyorsunuz yüz yirmi ay vadeye yüzde iki nokta yetmiş dokuz bir e, kampanyası başladı Ziraat Bankası'nın. E, o videonun altına bazı yorumlar geldi arkadaşlar. Biraz araştırırsanız böyle bir kampanya yok falan diye. Özellikle o gelen yorumlara e, ben haberin linkini de attım birkaç kaynaktan. Eğer incelerseniz böyle bir kampanyanın başladığını göreceksiniz. Hatta konut fiyatlarında kıpırdanmalar bile başladı arkadaşlar. Sarı sayfalı ilanlara bakarsanız orada böyle yüzde on, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş öyle gidiyor yani. Herkes kampanyayı duyan fiyatların e, Üzerine e, koymaya başlamışlar. Şimdi e, bu kampanya beni şaşırttı mı şaşırttı. Çünkü yani yüzde iki nokta yetmiş dokuz e, bir e, kredi faizi konut için, yani öyle çok cazip mi? Yani ödenebilecek bir e, rakam mı? Aylık ödemeleri bir milyon kredi için bile gerçekten aylık ödemeler oldukça fazla arkadaşlar. Yani yirmi dokuz bin lira, e, bir milyon alacaksınız. yirmi dokuz bin lira aylık ödemesi var. E, bunu e, acaba nasıl ödeyeceksiniz? bir milyon ev alabilecek misiniz ki e, diğer bütün giderlerinizi de e, karşıladıktan sonra kalan parayla da bir milyonun yirmi dokuz bin lira kredisini ödeyeceksiniz. Tabii çok zor bu. E, İstediğiniz kadar düşürün. Ben daha önceki videolarımda da e, söylüyorum. E, sıfır faizle size üç dört milyon kredi verip ev alın deseler sıfır faizle aldığınız evin kredisini ödeyemezsiniz. Yani e, o kadar zor durumda ücretli kesim, öyle söyleyeyim ben size. Yani bunun ödenecek bir tarafı yok. Yani elinde farklı yerlerde bulunan altını vardır, gümüşü vardır, işte doları, eurosu, sterlini vardır da onları bozdurup ev alabilecek insanlar ev alıyor. Gör, gördünüz işte e, TÜİK'in açıkladığı rakamlarda e, ipotekli ev alan yok. Evler hep keş alınmış. Yani o açıdan belli bir birikimi olan artık ev araba sahibi olabiliyor. Onun dışında ev araba sahibi olmak için sizin bildiğiniz bir şey varsa onu e, lütfen videoların altına yazın. Hepimiz yararlanalım. Evet, konut kredisini de söyledikten sonra işte bir de Merkez Bankası faizleri indirmiyor ama farklı farklı e, arka kapı metotlarıyla işte belki de kredi faizlerinde bir miktar geri gelme olabilir mi gibi e, atılımlar yapılıyor. Mesela bu e, konut kredilerini, ihtiyaç kredilerini, otomobil kredilerini bir miktar aşağı çekebilmek için bankaların sermaye yeterliliği hesap hesaplamasında bireysel kredilere ve konut kredilerine uygulanan ilave risk ağırlıkları kaldırıldı. Yani burada e, bankaların maliyetlerinde bir azaltma e, düşünülüyor ve bu da e, verilecek kredilerde bir miktar geri çekilme olabilir mi? Buna bakılıyor ama böyle çok ufak tefek palyatif çözümlerle çok önemli adımlar atılacağını ben düşünmüyorum. Diğer taraftan da Merkez Bankası'nda e, zorunlu karşılıklar e, yükseltilmiş arkadaşlar. Türk lirası mevduat hesaplarına uygulanan zorunlu karşılık oranları ile yabancı para mevduat için T L cinsinden tesis edilmesi gereken zorunlu karşılık oranları değiştirildi, yükseltilmiş. Buna göre kısa vadeli T L mevduatta yüzde on iki olan oran yüzde on beşe, uzun vadeli T L, T L mevduatta yüzde sekiz olan oran da yüzde ona çıkarılırken yabancı para mevduat için T L tesis oranı yüzde sekizden yüzde beşe indirildi. Burada e, Yani bir tezat var gibi görünüyor. Yani bir taraftan verilecek kredilerde faiz oranlarında düşürücü bir e, hamle yapılırken Merkez Bankası tarafından da bankaların ellerindeki paranın maliyeti yükseltiliyor. Birbirine tezat gibi görünse de zaten çok fazla e, işlevsel anlamda bir değişiklik olacak gibi görünmüyor. Borsa tarafına gelecek olursak tekrar arkadaşlar, borsa tarafında videonun başında da söyledim. dokuz bin dokuz yüz seviyesinden kapattı. Aşağıda ilkin dokuz bin yedi yüzü, daha da geri çekilmelerde dokuz bin dört yüz seviyesini takip edeceğiz. Buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ben Ekim'den itibaren yükselişlerin ufak ufak başlamasını bekliyorum. Yukarıda da takip edeceğimiz seviyeler on binin üzerinde kalmasıyla on bin iki yüz seviyesini takip edeceğiz. Belki şu görmüş olduğunuz bir gap var, o kazar, kara pazartesi oluşan bir gap var. on bin iki yüz ile on bin dört yüz arasında. E, belki burası da kapatılabilir hızlıca. on bin iki yüz üzerinde kalıcı olursa on bin dört yüzleri hızlı bir şekilde geçme ihtimali de var. İşte benim Ekim ayında beklediğim e, bu hareket arkadaşlar, on bin iki yüzden hızlı bir şekilde on bin dört yüz seviyesine e, giden bir BIST yüz endeksi görmeyi bekliyorum. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak kıymetli metaller tarafında hiçbir şey yapmıyoruz. Yeni alım için düzeltme bekliyoruz. Borsa tarafında da seviyeleri verdim. E, on bin üzerine çıkmasıyla ve orada kalıcı olmasıyla alıma devam edilebilir. Onun dışında dokuz bin yedi yüz ve altındaki seviyeler alım için uygundur. Bu hafta bekle gör haftası gibi düşünebilirsiniz. Geçtiğimiz haftanın yoğunluğu, enerjisi, stresi bu hafta kendini gösterecektir arkadaşlar. Ne olacaksa bu hafta bir iki gün içerisinde pazartesi, salı günü kendini belli eder. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım önümüzdeki hafta hepimiz için karlı, sağlıklı, mutlu bir hafta olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.